Şekil koyduk. Arkadaşımızın gözünü kapattık. Görme engellilerin karşılaştıkları zorlukları bir nevi anlayabilmek için, empati kurabilmek için masanın üstündeki bazı nesneleri görmelerini, göremedikleri için bulmalarını sağlayacağız. Ne olduğunu anlamasını isteyeceğiz. İsterseniz arkadaşınızı yönlendirebilirsiniz. Şu tarafta, bu tarafta diye.
Ortaya git sen.
Evet, başla bakalım. Neyin ne olduğunu bulabilecek misin?
Bu kitap.
Evet.
Bu kalemlik.
Evet.
Makas.
Evet.
Kalem.
Evet. Nasıl bir kalem?
Bu mu?
Evet.
Keçeli bir kalem. Değil mi?
Evet. Öne doğru gel.
Öne git, öne git. Öne, öne.
Evet.
Silgi bu.
Evet.
Ha, Beyza öne, Beyza yukarı çık.
Bu da kitap.
Kitap mı, defter mi?
Kitap.
Nasıl anladın?
Ya böyle kalınlığından falan aldım alınca.
Evet.
Beyza yukarı çık.
Sol tarafa gel. Soluna doğru gel. Biraz daha sola gel.
Gel, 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 gel. Ha, tamam.
Evet.
Defter mi? Defter. Evet, defter bu hocam.
Defter. Nasıl anladın? Defter kitap olduğunu nasıl ayırt ettin? Kalınlığına göre mi ayırt ediyorsun?
Evet, yani daha ince olduğu için defter.
Şimdi gözünü aç bakalım. Neymiş? Önden açabilirsin. Evet. Bilemedik değil mi? Çünkü diğer nesneleri tanıyordun. Dönme bana. Diğerlerini tanıyordun ama bunu tanımadığın için bilemedin. Zorlandık değil mi?